Sabah kalkmışım, kaymak, bal, her şey ne varsa yemişim.
Biz bu 1 milyon 300 bin doları size 42 adet sanal para, yani adını söylemek istemiyorum şu an, sanal para karşılığında verelim.
Oyunculardan çok oynanan oyun eleştiriliyor. Erol Hoca'nın sistemi eleştiriliyor.
Kısa Devre'den herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba herkese.
Evet, bugün çok özel bir yerdeyiz. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağından dolayı çekimlerimizi doğal ortamlarda yapıyoruz ama bugün bulunduğumuz yerin çok özel bir anlamı var. 1974 yılında çıkartmanın yapıldığı, şanlı ordumuzun Barış Harekatı'nda çıkartma yaptığı ve ilk Kıbrıs'a ayak bastığı yer burası. Artık buraları beach olarak kullanılıyor ama tabii ki tarihte çok önemli bir yeri var. Bizim için çok önemli bir harekattı o. Allah'tan şehitlerimize de rahmet diliyorum ben.
Kesinlikle şehitlerimize rahmet diliyoruz. İşte biz de ambargonun ilk ayağını burada kıracağız.
<laughs> İnşallah, aynen. Evet. İnşallah öyle olsun diyelim ve programımıza başlayalım. İlk bölümümüzde Kara Kutu var. Kara Kutu'da Galatasaray'ın ve Türk futbolunun efsane golcülerinden Ümit Karan. Bakalım Ümit Karan bir anısını bizimle paylaştı. Çok güzel bir anı, hep birlikte izleyelim.
Şöyle bir olay yaşadım. <clears throat> Şimdi bir gün oynamıyorum. Fatih Hoca da beni kesmiş. Bir deplasmana gittik. İşte Ümit Davala'nın evini yapmaya gittik falan filan. Orada da hocayla benimle konuşma fırsatı buldu. Dedi ki oğlum sen nerelisin dedi. Ama o tabii oynamıyorum o ara. Dedim vallahi hocam Adanalıyım dedim. Aa oğlum dedim ödeseydin ya böyle olmazdı oynardın falan. Ben tabii sevindim. Hocam siz biliyorsunuz diye söylemedim dedim. Neyse 2 hafta sonra Adana deplasmana gittik. Tabii şimdi Adana'dayız ya, akrabalarımı çağırdım. Bilet dağıtıyorum herkese. Bir sürü bilet dağıtıyorum. Fatih Hoca da görüyor tabii. Hoşuma da gidiyor. Oh yarın herhalde oynatır diye düşünüyorum. Sabah kalkmışım. Kaymak, bal, her şey ne varsa yemişim. Maça hazırım. Neyse ta kadro açıklanıyor. İlk 11'e bakıyorum yokum. Diyorum herhalde Fatih Hoca'nın bir bildiği var. 18 yazdı yine yokum. 19-20 en son beni yazdı. Ümit akrabalarını özlemiş. Tribüne yolladı beni. <laughs>
Valla Ümit Karan'ın başına gelen de pişmiş tavuğun başına gelmez herhalde. <laughs>
Gerçekten de Fatih Hoca ters manevra yapmış burada. Ama sporda hiç öyle akrabalıkmış, eş dostmuş, hemşerilikmiş, bunların hiçbiri olmaz. O zamana kadar kadroya girseymiş Ümit Karan da diyorum.
Ben de o deplasmanda vardım. Otelde hatta sabah Ümit'in akrabaları geldi. Annesi falan da gelmişti. Çok da böyle sevinçliydi. <laughs> Tam takım otobüse binerken, stada giderken bana dedi, ben kadroda yokum ya dedi, böyle suratı da bir karış. Ne yapalım işte, kaderinde cilveleri bunlar. Ümit'e bir kez daha teşekkür edelim ama Ümit Karan'ın bir de ambargo ile ilgili sözleri var. İsterseniz Ümit Karan'dan KKTC'ye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ambargonun kalkması ile ilgili verdiği destek mesajını da bir dinleyelim.
Sevgili Harun Muslu kardeşim, yeni yayın hayatında başarılar diliyorum. Mutlaka başarılı olacağını zaten biliyorum. Daha önce yaptığın işlerden dolayı. İnşallah oradaki spor ambargo da kalkar ki oradaki sporcular, insanlar da güzel yerlere gelebilmesi için önemli tabii ki. Dediğim gibi yavru vatanımıza selam olsun. Yakında inşallah Kıbrıs'a geliriz hep beraber. Bütün Kıbrıs'a selam olsun.
Ümit Karan'a da bir kez daha teşekkür edelim. Hava ne kadar güzel Nilay ya.
Çok güzel. Yani buradan Türkiye'ye selam olsun diyorum. Orası birazcık soğukmuş galiba. Biz böyle çok rahat baharı getirmiş gibi oturuyoruz. En azından deniz, güneş onlara da moral olur iyice.
Ha, nispet yap, nispet yap. Ondan sonra yorumlarda. Arkadaşlar bu arada sizlerden bir ricam olacak. İstediğiniz eski sporcularla alakalı, eski futbolcularla alakalı istediğiniz isimleri yorumlarda yazın. Birkaç izleyicimiz Semih Şentürk'le ilgili istekte bulunmuşlar. Kısmet olursa Semih'le de konuştum. Haftaya ya da bir sonraki hafta Semih de konuğumuz olacak. Biz de sizin isteklerinize göre eski dostları ekranlara taşımaya devam edeceğiz diyelim. Ve bu hafta Fiskos bölümümüzde ben Nilay, Türkiye'de böyle çok birkaç tane ilginç haber çalındı kulağıma. Biraz araştırdım. Enteresan şeyler çıktı altından. Fiskos bölümünü bir dinleyelim. Türkiye'de garip işler oluyor. Onu bir dinleyelim, ardından biraz yorum yapacağız. Gün geçmiyor ki Türkiye'de garip olaylara rastlamayalım. İşte bunlardan bir tanesi de Wushu Federasyonu'nda yaşandı. Hatta iki tanesi diyebiliriz. Wushu Federasyonu Başkan Vekili Abdurrahman Akyüz. Kızı da bir Wushu sporcusu Elif Akyüz. Geçtiğimiz dönem bir turnuvada finale kalıyor ve finalin sonunda sayılama, yani şampiyonun belirleneceği karar hakem kararına kalıyor. Elif Akyüz aynı zamanda hakem olduğu için hakem kuruluna giriyor annesiyle birlikte ve hem annesinin hem kendisinin hakem kararıyla şampiyonluğunu ilan ediyor. Hadi bunu bir derece olabilir diyelim. Hakem yoktur. Onlar kendi inisiyatiflerini kendilerinden yana değil de hani haktan yana kullanmışlardır diyelim. Bunu bir geçelim. Bir veteran turnuvası düzenleniyor Wushu Federasyonu'nda. Bu sefer Elif Akyüz'ün annesi veteran turnuvasına davet ediliyor ve tek başına davet ediliyor. Bir kişiyle veteran turnuvası yapılıyor ve Elif Akyüz'ün bu sefer annesi şampiyon oluyor. Ödüllerin de sahibi oluyor. İşte burası <laughs> maalesef Türkiye'nin bir garip yüzü. Bir başka haberimiz de bugün Beşiktaş basketbol takımı ile alakalı. Beşiktaş basketbol takımı geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz günlerde bir sponsorluk anlaşması imzaladı. Bir firmayla 1,5 yıllık, 1,5 sezonluk bir sözleşme imzaladı. Ve bu sözleşme 1,3 milyon dolar karşılığında oldu ki Beşiktaş basketbol takımı normalde 500 bin dolar civarına kurulmuş bir takım. Yani ciddi bir rakam, iyi bir sponsorluk geliri.
Bu sponsor firma Beşiktaş yönetimine şöyle bir teklifte bulunmuş. Biz bu 1 milyon 300 bin doları size 42 adet sanal para, yani adını söylemek istemiyorum şu an, sanal para karşılığında verelim. O zaman da o sanal paranın değeri 31 bin dolar bir tanesi. Beşiktaş Kulübü de bunu kabul etmemiş tabii. Şimdi o sanal para yaklaşık olarak bir 50 bin dolar. Yani o parayı da bir hesapladığınızda 2 milyon 100 bin dolar gibi bir para yapıyor ki Beşiktaş'ın sadece sponsorluktan kazancı 800 bin dolar olacaktı. Tabii ki yöneticiler şu anda bir hayli üzülmüşler bu duruma ve sponsor firmaya hani biz bunu nasıl yapabiliriz de nasıl hani artık lehimize çevirebiliriz bu olayı diye konuştuklarında artık biz buna bir şey yapamayız ama eğer şampiyon olursanız size bir sanal para prim vereceğiz diye söz vermişler. Bu da yine <laughs> Türkiye'nin garip bir yüzü. Görüşmek üzere. Bu sanal para hikayelerini hiç benim kafam basmıyor ama enteresan bir olay ya.
Ya gerçekten de ben de hiç anlamıyorum. Fakat inanılmaz biliyorsun 1 sentlere 5 sentlere falan çıkmıştı o sanal paralar. Şimdi milyon dolarlardan bahsediliyor.
Evet.
Çok büyük bir risk, ne olacağı bilinmiyor. Devlet garantisi yok bu konuyla ilgili. Beşiktaş bu konuda iyi mi yapmış, kötü mü yapmış hiçbir yorum yapamam. Yani son duruma göre keşke diyebiliriz ama tamamen baş aşağı dönüp tamamen her şeyi de kaybedebilirlerdi. Yani o riske böyle büyük bir kulüp giremezdi zaten.
Wushu Federasyonu da merak ediyorum valla. Bütün o yönetim kuruluyla tanışmak istiyorum. Çok <laughs> ilginç işler oluyor yani. <laughs> Enteresan, bilemedim.
Bunlar sana nasıl geliyor? Aslında bunların sana nasıl geldiği de enteresan, biliyor musun? <laughs>
Ben haberciyim. Ben yakalarım.
Evet. Tebrik ediyorum seni arkadaşım. Tebrikler.
<laughs> Mersi. Evet arkadaşlar, programımızın sonuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu hafta Bilirkişi bölümümüzde o gulutimsi saçlarıyla ekranların güzel yüzü Ceyla Büyükuzun var. Ceyla Büyükuzun biliyorsunuz bu hafta Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Sizler için bu maçı yorumladı.
Trabzonspor-Fenerbahçe mücadelesi şüphesiz haftanın karşılaşması olacak. Hepimiz merak ediyoruz tabii ki sonucunu. Bir tarafta Abdullah Avcı, bir diğer tarafta Erol Bulut yönetiminde. Bakalım iki takım nasıl performans gösterecek? Tabii Fenerbahçe için özellikle son dönemde işler pek de istedikleri gibi gitmiyor. Oyunculardan çok oynanan oyun eleştiriliyor. Erol Hoca'nın sistemi eleştiriliyor ve bu karşılaşma Erol Hoca'nın geleceği açısından çok kritik deniyor. Bakalım tabii bunu göreceğiz. Yani olası bir mağlubiyetle işler değişecek mi Fenerbahçe'de, yoksa sezon sonuna kadar Erol Bulut'la mı devam eder Fenerbahçe? Bunu bilemeyiz ama bir diğer tarafta Abdullah Avcı ve Trabzonspor son derece karşılaşmaya motive. Gözlerini şampiyonluğa dikmiş durumdalar. Avcı ile beraber Trabzonspor'un performansında çok ciddi bir yükseliş oldu zaten. Haftanın karşılaşması işte adı üstünde. Hepimiz sonucunu merak ediyoruz. Bakalım seyredeceğiz, göreceğiz.
Ceyla'ya da çok teşekkür ediyoruz. O saçları ne güzel değil mi? Kıvır kıvır.
Ya çok tatlı, ben de çok beğeniyorum. Çok teşekkür ederiz yorumu için de.
Zor ama bir kadın spikerinde bu piyasada yer edinmesi. Tebrik ederim kendisini. Sen de maçları hemen başlayalım diyorsun değil mi?
Başlayalım bence.
Haydi başlayalım.
Başlayalım mı?
Haydi başlayalım.
Tamam. Konyaspor Gaziantep.
Konyaspor.
Evet, Konyaspor İlhan Palut'la iyi bir kıpırdanma yakalandı. Ben de Konyaspor diyorum. Gençler Birliği Malatya.
Tipik beraberlik maçı.
Ya evet, beraberlik. Bugün çok uyumlu gidiyoruz. Beraberlik diyorum ben de. Beşiktaş Denizlispor.
<laughs> Beşiktaş.
Beşiktaş. Hatayspor Ankaragücü.
Ha, bak bu maçta ben sürpriz bekliyorum. Berabere biter bu maç.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kıran kırana bir maç olur. Bu maçı kaçırmayın derim. Ben de beraberlik diyorum. Ne oluyoruz biz bu hafta?
Allah Allah.
Hadi bakalım. Karagümrük Alanyaspor.
Bu da berabere bitebilir. Çünkü Karagümrük 1-2 tökezledi ama Alanyaspor berabere biter.
Ya bence de bu maç çok güzel bir maç olur ama ben Alanya'yı bir tık önde görüyorum burada. Rizespor Sivasspor.
Sivasspor.
Rize bu sefer kazanır diyorum ben. Antalyaspor Başakşehir.
Oo. Antalyaspor.
Bu sefer ben yine bir beraberlik diyorum. Güzel bir beraberlik. Galatasaray Erzurumspor.
Sıkı maç olur ha. Yani kimse kolay maç beklemesin. Galatasaray kazanır ama bence sıkı maç olur yani.
Ya bence de Galatasaray kazanır ama kolay kazanamayacak bu maçı. Bakalım neler olacak. Sürpriz çıkabilir bu maçtan belki. Göztepe Kasımpaşa.
Bu da berabere.
Göztepe diyorum ben. Trabzon Fenerbahçe.
Aa, işte bu çok güzel bir maç ya. Yani bu Trabzonspor Fenerbahçe maçları çok ilginç. Yani bildiğin arada böyle ligin dışında ya da kupa maçıysa onun dışında bir rekabet var. Trabzonspor varını yoğunu ortaya koyar, bu maçı kazanır.
Haftanın favori maçı bence bu maç. Trabzon bu fırsatı kaçırmayacak. Fakat ben burada Fenerbahçe'nin de kaçırma şansı olmadığını düşünüyorum. Deplasman zorlu bir maç. Sen Trabzon dediysen ben Fenerbahçe diyorum.
Eyvah.
<laughs> Evet, bu hafta bu kadar.
Bitti mi?
Bu haftaki maçlarımız böyle.
Klasik sona geldik o zaman. Ne diyoruz Nilay?
Sakın sporuma dokunma.
O zaman sakın ambargosuz spor. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.